İşte o proje da çok iyi olmuş.
Ya bu arada A G B'deki servis işini nasıl halledeceğiz?
Geçen sene Sezgin ayarlamıştı. Onu arasak mı acaba?
Ya Sezgin Polonya'da değil mi ama?
E hadi o zaman Facebook'tan bakalım.
Abi Facebook'tan bakıyorum da çok fazla gönderi var ya.
Geçen, geçen sene niye kimse arşivlememiş bunu? Keşke bir rapor tutsaymış.
E biz yapalım o zaman.
Nasıl yapabiliriz ki acaba?
Fikrim var. Geçen sene biz bunu kütüphanede arşivlemesini yapıyorduk.
Google Drive'da yapsak ya.
Çok şey. Ya Google Drive nasıl bir şey ki ya? İlk defa duydum.
Ee, Google Drive bence çok mantıklı olur. Ee, hem kalkıp da bütün her şeyi oraya yükleme şansına erişiriz. Ve koyduğumuz her şeyin de işte linklerinden paylaşım kısmını açarsak o bağlantıya sahip herkes de o gönderi görme şansına erişir. Bütün hepsini belki klasörleyebiliriz. Her projeyi, her etkinliği, her toplantıyı. Böylece hem raporlarının içine katılımcı bilgilerini koyabiliriz. Böylece bağlantıya sahip olan herkes bunu görme şansına erişir. Ne dersiniz?
Güzel ama Facebook'takiler nasıl görecek onu?
Hmm.
O zaman onu da tek bir gönderi altında toplarız. Bunu da başa tutulan gönderi yaparız. Olur biter.
Harika olur. Böylece isteyen istediği zaman o başa gönderilen tıklayan, tıkladığı anda istediği bilgiye ulaşmaya şansına erişir. Hem bu büyük ihtimalle bir sonraki dönem için de arşiv olayı da güzel bir şekilde oturur.
Güzel.
Kesinlikle. Bence de çok mantıklı.
Bence de çok mantıklı.
Sağlıklı bir şekilde.
Güzel.
Harika o zaman.
Harika, yapalım. Ne bekliyoruz?
Bitirelim şu işi.
Sen diyorsan doğrudur.